Uy, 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 uy. Alo. Melat. Sensin. Kız he he gitti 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 valla gitti. Ha bu yaşta dul kaldım gördün. Gördün başıma geleni. Kız hiçbir şey yoktu ha. Valla. He he oturuyorduk ha. Kız sabah ezanıdır. Böyle daha yeni namaz okunmuş, kalktı elə hoş. Abdestini aldı. Gitti, o geceden kalma kuru fasulye vardı o dolapta. A onu da çıkardı yedi. He he. Ben de diyeyim ama sabah sabah fasulye nedir ha? Vallahi ondan sonra gece olan bana oluyor da. Nereye döneyim vırt vırt vırt. Kız neyse. Gitti yatakta uzandı, ben de <clears throat> iş göreyim. He, sağı solu toplayayım ha. O divanın önünden geçeyim baktım. Hiç ses yok. Ehsan? Ehsan. Ana hiç ses yok. Kız gittim hassa yatakta aynı zoba. He. Kupkuru olmuş ha. He ha. Ehsan, Ehsan, Ehsan. Hiç ses yok. Ana baktım valla el ayağı buz kesmiş ile gitti valla. Kız her anca da olsa kocamız ha. Az çekmedim. Az çektim. Bundan bir bacılarından iki daha sen bilirsin daha. E kız sen bilirsin daha neler çektim ben. He valla. E ne de olsa arkamızda herif daha. He valla. He dur hele Melat dur. Gidin siz. Kız nereye ha? Oturadınız da. E ta, he tamam ölem. He ölem görüşürüz. He valla Melat hele. He valla taziyede başım kalabalık yavrum gitti.